Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. İpek, bugün ne gösteri yaptınız? Sen de yapsana. Atam, atam, Kemal Paşa, atam, atam, Mustafa Kemal Paşa'm, atam, atam.
Mustafa
Sonra nasıl?
Sonra
Senin, sizinki nasıldı Melis?
Bizimki <laughs> yarısını unuttum şimdi ama yani güzeldi, bayağı yaptık böyle.
Evet, izledik, geldik az önce, çok güzeldi. Hep beraber size eşlik ettik. Çok güzeldi. Sizinki nasıldı İpek?
Yüce vatan.
Heh, öyleydi seninki değil mi Melis?
Evet. Sen benim şimdi gör, izledin.
İzledim, evet.
İpek, İpek de böyle bayrakları salladı.
Evet, hep birlikte bayrak salladık bütün çocuklar. Atam, atam, nanan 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 nanan. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız doksan sekizinci yılı. Hepimize kutlu olsun değil mi?
Evet.
İpek, fazla sallarsak da bayrağımız bir tanesi kumaş, bir tanesi kağıt değil mi?
Evet.
Evet, kağıt fazla sallanınca birazcık yırtılabiliyor.
Bak yırtıldı.
Köşesinden bir şey olmaz o kadar da. Fazla sallamayalım. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız tekrardan kutlu olsun İpek. İpek dönüyor. Arkadaşlar İpek bayrakları sallıyor. İpek, İpek, İpek dönüyor. Ben de sallamak istiyorum. Var mı başka bayrak? Yok. Bir tane şuradan alayım mı?
Evet.
Narap, naram, naray, nanay, naray, nanay, naram, naram, nanan, nanay, nanay, nanam, nanam, mamam, naram, naram, nanam, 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 nanam. Bugün bayram, bugün bayram, bugün bayram, bayram, evet, kutlamasını, törenini yaptık. Daram, daram, dararararararararam, daram, narararararararam, naram, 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 naram. Seninki Atatürk'ün tişörtünün olduğu, seninkinin de Türk bayrağının olduğu. Sizin sınıftan öyle giyinmenizi istediler. İpek'in de böyle Atatürk tişörtü istediler. Biz de bugün gittik, törenimizi yaptık arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Görüşürüz.